Güncel bir soru var. Hafta içinde üniversite evlerinde kızlı erkekli kalanlarla ilgili bayağı şeyler söylendi. Yurtlarda kız ve erkek binaları ayrıldı ama ev ortamında beraber yaşayanlar için neler yapılabilir? Çünkü zina ülkemizde suç değil. Acaba yasa mı değiştirilmeli? Ben şahit olduğum bir şey söylemek istiyorum demiş. Üniversitedeki bir kız arkadaşımın başka bir kız arkadaşı için para topladıklarını hatırlıyorum. Karnındaki gayrimeşru çocuğu aldırmaları için. Ne yapılabilir?
Bir kere bu kadın erkek ilişkileri Türkiye'de çok çok kötü bir durumda. Yani bunun kabul edilebilir bir tarafı yok. Öncelikle evliliğin önünün açılması lazım bir. Kadınların çalışmak zorunda olmayacakları bir yapı oluşturmak lazım iki. Bir de şu eğitim sistemini tepeden tırnağa değiştirmek lazım. Bir kişinin en değerli vakti okullarda, üniversitelerde tek düze şeylerle geçiyor. Peki sonunda ne öğrendin diye şey yaptığınız zaman ne oluyor? Bak şimdi siz birkaç tane ayet öğrenip de gidiyorsunuz bir hocaya, küt diye çöküyor. Dolayısıyla bir kere batıdan gelen her şeyi A'dan Z'ye kontrol etmek zorundayız. Bir kere önce Müslümanlar Müslümanlaşmalı bir. Bütün dünyaya örnek olmak zorundayız. İkincisi, evliliğin önünü kesinlikle açmak zorundayız. Şimdi evlenecek bir delikanlının önünde ne kadar büyük engeller var. Ve zavallılar korkuyorlar evlenmekten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ne oluyordu? Gidiyorlardı akşam. Kızı istiyorlardı. Veriyor. Hadi şöyle bir yemek yiyelim, al götür. Şimdi o yok nişanmış, yok bilmem yüzükmüş, yok ya bu ne oluyor kardeşim? Yani her geçen gün evliliği engellemek için akla hayale gelmedik şeyler yapılıyor. Ben şimdi size birkaç kere söylemişimdir. Çocukken zaten bir tane halam vardır. O halama dünür gelmişlerdi babamın yanına. Babam tamam dedi. E peki ne zaman götüreceğiz diye sordular o akşam. Babam dedi ki ben verdim. Hemen şimdi alın götürün dedi. Ben şimdi verdikten sonra götürmeyeyim mi diyeceğim dedi yani. Ben verdim dedi. Kız da razı, oğlan da razı, bitti. Ne zaman kendinizi hazır hissederseniz gelin alın götürün dedi, o kadar. Şimdi yani işte olay budur yani. Bir kere şu insanların zihnini bu bir sürü kirliliklerden kurtarmamız lazım. Şimdi kız, şeyler e, dünya kadar bekar kadın e, şey, kızlar var, dullar var, dünya kadar. Erkeğiyle kızıyla, ya bu ne oluyor kardeşim? Bunlar çok çok yanlış şeyler, çok çok yanlış şeyler. Yani şu bizim e, şu anda yaşadığımız hayatın A'dan Z'ye değişmesi lazım. Önce şu ekonomi denen şeyin değişmesi lazım. Şu Türkiye'de uygulanan ekonomik politikayı asla beğenmiyorum, açıkça söyleyeyim.
Tesadüfen iyi gidiyor. Nedir tesadüf? Dışarıdan para geliyor da iyi gidiyor. Bir zamanlar Avrupa'nın olduğu, Amerika'nın olduğu şeydir. on kuruşa mal edip yüz kuruşa satıyorlar da ekonomiler düzgün gidiyor. Nasıl ki Çin ortaya çıktı da artık o on kuruşa mal ettiklerini yüz kuruşa satamaz hale geldiler, tökezlemeye başladılar. Peki bunların düzelme yolları var mı? Var da ona buna Allah'ın emri yerine falancanın rızası için fetva veren hocaları, bak açıkça söylüyorum, o hocaları terk etmedikçe iki yakaları bir araya gelmez. Sukuk diye yüzde yüz faiz olan bir şeyi uyduruyorlar, faizsiz diye millete şey yapıyorlar. Biliyorsun bu konuda bir yazı yazdım. Bazı hocalar cehennemi evlerindeki şömine zannediyorlar diye bir yazı yazdım. Ben anlamıyorum ya. Faiz bu derece bu ülkede helal kabul edilir olmamıştı. Ne demek ya, böyle şey olur mu? Bunları Allah rızası için söylüyorum. Yolu var mı? Her, de, her saniye var, her dakika var. Her dakika var. Eğer İslamiyet Türkiye'nin problemlerine çözüm buluyor mu, bulamıyorsa böyle bir din olmayı versin. Dünyanın problemlerine çözüm bulamıyorsa böyle bir din, Allah'ın dini olamaz zaten o. Böyle şey olur mu? İnsanların kanını emen faiz. Böyle şey mi olur ya? Ya bir insanın vücudunda bir kan kaçağı olduğu zaman doktorlar ısrarla onu ar- arıyorlar. Ya bu memlekette dünya kadar para kaçağı var. Bir tarafta bankaların kasası ağzına kadar para dolu. Onlar verecek yer bulamıyorlar. Vatandaşın cebinde de bir şey yok. Şeylerde de e, üretim yapanların da müşteri arıyor. Yani bir kere yani şu Türkiye'nin yapısı A'dan Z'ye değişmek zorunda ama tekrar ediyorum, sakın ha sakın Batı'yı örnek almasınlar. Böyle bir şey olmaz. Bir Müslümana yakışmaz bu. Ama bir taraftan da haklılar. Allah'ın dininden, kitabından uzaklaşmış bir İslam alemin nesini örnek alacaksın? Ben şimdi bunu almasınlar derken ben Kur'an-ı Kerim'i kastederek söylüyorum. Yoksa ortada örnek alınacak bir şey de yok maalesef. Maalesef hiç olmazsa Batılılar bazı konularda Allah'ın yarattığı ayetlere uyuyorlar. Kendine Müslüman diyenler ne Allah'ın yarattığı ayete uyuyor, ne uydurduğu, indirdiği ayete uyuyorlar. Yani şey, gerçekten durumumuz çok çok kötüdür. Ama müthiş bir fırsat elimizde. Bütün dünya için müthiş bir fırsat elimizde. Cenab-ı Hak lütfetse ben şahsen şey yapmayı düşünüyorum.
Yani A'dan Z'ye bir toplum nasıl organize edilir? Onunla ilgili bir çalışma grubu oluşturmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse. Şimdi biraz önce mesajlar göndermişler. Siz bilmiyorsunuz ama size çok destekler var. Resulullah'a Mekke'den destek verenlere Cenab-ı Hak ne diyor ayette? Ya Mekke'den destek vermek değil kardeşim, yanımızda olmanız lazım. Uzaktan destek veriyorum. Ben de hep, hep herkese destek veriyorum. Ne olacak? Ya şimdi şimdi ay başı geldi. Kaç kişi düşünüyor acaba bu şeyin maaşı ödeniyor mu diye? Ya bunu ya kusura bakmayın da uzaktan desteği herkes verir. Herkes destek verir. Ya Süleymaniye Vakfı'nın bir tane odası var. Şeyde bir e, işhanının üst tarafında su alan bir yer, iki yüz elli liradan fazla kiraya veremiyoruz. Sabit gelirinin tamamı budur. İkincisi yok. Gider de her ay yüz bin lirayı buldu biliyor musunuz? Destek veriyorum. Nasıl destek veriyorsun kardeşim? Sürekli iş iste, isteniyor. Sürekli iş isteniyor. Şunu da yapın bunu. Baş üstüne. Güzel de sen de ben de şunu yapayım diye karşı gelsene. Ben de şunu yapayım diye gelsene. Şimdi Mekke'dekiler Uhud Savaşı'na katıldılar mı? Bedir Savaşı'na katıldılar mı? Onların birçoğu Bedir'de karşı tarafta yer almak zorunda kaldı. Resulullah'a destek mi vermiş oldular orada? Gönlüm seninle beraber. E tamam. Ama gönül savaşa gelmiyor ki. Onun için işlerimiz o kadar çok ki Allahü Teala çok çok gerçekten bize inanılmaz yardımlarda bulunuyor, bulundu, bulunuyor. Ben hayret ediyorum yani çok çok da şükrediyorum ama bu iş hep birlikte halledilir. Öyle bırakacaksınız, e, destek veriyorum. E, ne güzel. İnternet üzerinden biz günde bin tane, bir milyon tane tweet atın. Tamam. Facebook'a her gün girin şu kadar şey yorum yazın. Tamam, o da ona da destektir ama bir de fiili destek lazım. Evet.